Ben şuradan okuyayım size. İnsan suresini buldum. Hel eta alel insani diye başlayan bir gerçekten insan diyor. Gerçekten insan sözü edilecek bir varlık olana kadar üzerinden bir zaman geçti. Bunu ben Elmalı'yla genelde okurum. Fil hakika geldi insan üzerine dehirden bir müddet, zamandan bir müddet geldi insanın üzerine. O zamana kadar anılır bir şey değildi. Yani insan olmadan önce anılır bir şey değildi.
Evet, evet.
Sen neydin? Bir nutfeydin.
Bir damla suydum.
Nutfe, mizacı karışık bir sıvı demektir. Anandan alırsın, babandan alırsın. Onlar da birilerinden almıştır. Onlar karışık. İki ikiz çocuk bile birbirine benzemez. Mizacı karışık bir sıvıdan sen adın yoktu daha. Sen insan bile değildin demeye çalışır. Ancak hakikatte bu senin eski zamanların henüz ölümlü olduğunu düşündüğün, beşer olduğunu, etten kemikten varlık olduğunu düşündüğün, egosal bir benlik olduğunu düşündüğün zamanlarında sen zaten var olmamıştın bile. Henüz ruh üfürülmemişti sana.
Evet.
Henüz sana ruh üfürülmemişti. O ruh üfürülünce sen insan oldun. Henüz adın anılmıyor. Bak şimdi adın anılabilir artık. Ehli hakikat kendisini var kıldığı için, hani hep diyoruz ya Mevleviler, adam 70 yaşında ölmüş, 3 yaşında ölmüş gibi kabir taşı var. Niye? 67 yaşında doğmuş çünkü. Hakikati bulmuş anlamında yani. O da bir güzellemedir. Dolayısıyla kendini bulduğun an sana ruhun üflendiği, ruh dediğim bilgidir, kendini bilme bilgisidir. Onun üflendiği, işte orada başlıyor zaten Adem olma hikayesi. Ondan önce sen adı anılır bir şey değildin. Yani en adı anılır insanlar bile öldüler gittiler. Hiçbir peygamberin mezarı yok. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Bir tek bizim peygamberin şeyi var, mezarı var. Onun dışındaki
Kudüs'te var birkaç tane daha diye biliyorum ama neyse.
yeri belli değil. Yeri belli değil.
Olay o değil.
Karışık. İşte Yuşa peygamberin İstanbul'da var diyorlar.
<laughs>
Şüpheli.
Ne olduğu belli değil. Yunus Emre'nin bile kaç tane kabri var.
Yani bu kadar önemli.
Bizim burada da var. Onun gibi düşünelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla şimdi ne anlatıyorduk biz yahu? Gene ben öyle kafada sinapslar.
Neyi anlatıyorduk? Dur. İnsan suresine girdiniz ya, oradan insanın yaratılışı,
Heh.
İnsan, siz henüz adı anılır bir şey değildiniz diyor.
Hatırladın mı? Evet.
Aradan bir süre geçti. Evet bak, dünya hayatından sonra ahiret bilincine yükselince biz adı anılır bir şey olduk. Biraz öncekiyle de birleştirelim. Sonra diyor biz insanı bir nutfeden emşacin neptelihi, nutfetin emşacin neptelihi. Bak burada nutfe, emsac. Bu karışım işte biraz önce anlattığım mizaçla alakalı bir şey. Karışık mizaç, bir mizaçtan sizi, herkese ayrı ayrı mizaçlar verdik anlamında. Bu buradan neptelihi kelimesini imtihan etmek için çeviriyorlar.
Hocam ben 2 dakika bir kapıyı açmam lazım. Siz devam edin.
Neptelihi kelimesi arkadaşlar imtihan etmek anlamına gelse bile hani bela kelimesiyle irtibatlı olup başa gelen şey deneyim anlamına da gelir. Siz deneyim yapasınız, deneyim kazanasınız diye, deneyimleyesiniz diye daha doğrusu. Böyle çevirmek şeriatın iyi ve kötü bilinciyle oluşturduğu hayatın bizi getireceği bir başka bilinç olur. Yani imtihan bilincinden deneyim bilincine yükselmiş oluruz. İşte o zaman imtihan da Arapça bir kelime olmasına rağmen geçmez, neptelehi diye geçiyor. Sizi deneyim, göresiniz iyiyi kötüyü. Bunun için diyor zaten bak fecealnahu semi'an basira. Fecealna bunu hemencecik şey diye çevirirler, sizi işte yarattık diye. Cealna kelimesi halaka değil, yaratma değildir. Cealna oluşturduk. Var iken sizi o hale dönüştürdük anlamı taşır. Yani sizi o hale dönüştürmek için neptelehu kelimesi aynı zamanda müptela kelimesiyle de irtibatlıdır. Bak müptela. Müptelayım bir ümitsiz gizli derdin zehrine. Aşığım diyor bak. Sizi aşk edebilmek için. Aşk edebilmek için ne yapmak lazım? Görmek ve işitmek lazım. Ayetin devamında da diyor ki fecealnahu, sizi dönüştürürüz gören ve işiten, semi'an ve basaran. Sen eski halinde de görüp işitiyordun. O görmek ve işitmek değildi.
O görme, işitme ceale ile hakikati görür, hakikati işitir hale geldiğinde sen aşk ile bakmaya başladın. İşte o zaman bak ne güzel oturuyor. Biz insanı bu karışık mizaçtan var ettik. Nebtelihi kelimesini de aşk ile izah edersek, açıklarsak, müptela olmak ile izah edersek, kelime kökeni aynıdır. Biz sizi müptela olasınız diye işittirir ve görür hale getirdik. Bunu eğer önümde 30 tane meal var, bir tanesi böyle meal vermemiş. Bu bana mı düşmesi gerekiyor yani böyle bir meal? Sizi müptela olasınız, birbirinize tanışıp aşk ile bu alemi var edesiniz diye karışık bir nutfeden görür ve işitir hale getirmedik mi? Bundan önce siz insan olarak anılmıyordunuz bile. Uydu mu? Uydu. Gülay burada ne soruyordu? Arkadaşı neyi sormuştu? Orada bir arkadaş yazsın.
İmtihan edeceğiz.
Aha.
İmtihandan kasıt nedir? Ben geldim.
Ha, imtihan. Bak imtihan değilmiş. Gördün mü o neymiş? Aleme aşk ile bakasınız diye görür ve işitir hale sizi getirmedik. Herkes kendi kafasına göre, kendi kafasındaki dine göre kitabı anlıyor hikayesi de buradan. Aa, ben önceden böyle anlıyordum, şimdi de böyle anlıyorum. Ne yapacağız? Herkes kendine göre anlıyor o zaman. Ya.
O zaman senin dinin sana, benim dinim bana oluyor.
Herkes ne anlıyorsa o anlıyor, oradan ihtiyacı var, orada yaşayacak. Allah onu o katta, yani Allah dediğin evren, hayatın ta kendisi yani. O katta var etti onu. Ya şimdi buralar öyle. Hani Allah deyip ki anlatabilmek için Allah diyoruz. Orası derin konu da.
Evet.
Yani bu kadarlık anlatabilirim burada şimdi.
Çok iyi oldu. Şimdi orada senin dinin sana, benim dinim bana deyince kafirlere, yani Kafirun suresi kafirleri aslında bu hakikati örten, görmeyenlere söyleniyor.
Herkese.
Bu aslında hani böyle ters bir şeymiş gibi. Aslında o kadar mantıklı ve güzel bir ayet ki.
Tabii. Tabii.
Muhteşem.
Hakikatte aslında leküm dini veliye din kafire denmez. Herkesin dini kendine. Ben bunu görüyorum der.
Yani çok güzel bir cümle. Ben çok kullanıyorum bunu yani.
Dinde zorlama yoktur. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Dinde sevdirme vardır. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Şimdi bak, beni sohbetimi dinleyenler hiç zorlaştırdığımı gördünüz mü? Şunu yapın, şunu yapmak zorundasınız falan dediğimi gördünüz mü?
Hiç demiyorsunuz hiç.
Yok. Ben Risalet yolu üzerindeydim o yüzden. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Git başkasına. İşte falan dileğin olması için falan işte ayeti 101 kere yazacaksın, 301 kere okuyacaksın, 401 kere suya ıslatacaksın, 501 kere de 3 yudumda içeceksin. Ulan 1 litre şey oldu, 3 yudumda nasıl içeyim yani?
Evet.
Değil mi?
Ya o bilginin senden açığa çıkması için zaten bir doğallık lazım yani. Bir boşluk mu desek oraya ne desek?
Evet.
Bir otantik bir hal lazım ki bir serbeste çıksın.
Evet. Evet.